Katılmaya hazır mısın? Hikaye ve masallara, çeşit çeşit oyunlarla öğrenip coşmaya, buluşmaya hazır mısın? Neşeli Dostlar Sokağı'nda buluşmaya hazır mısın? Neşeli Dostlar Sokağı'nda. Hadi gel tanışalım, bak kim bekliyor bizi. Elif ve Mim'in sohbeti.
Aa, o da kim?
Ebabil'in ta kendisi. Buluşmaya hazır mısın Neşeli Dostlar Sokağı'nda? Buluşmaya hazır mısın Neşeli Dostlar Sokağı'nda? Neşeli Dostlar Sokağı'na hoş geldiniz.
Elif, bugün çok macera yaşayacağız.
Yine kampa mı gideceğiz yoksa?
Hayır, bu sefer daha güzel bir yere gideceğiz.
Nereye gideceğiz?
Tahmin et.
Güzelse Luna Park'tır.
Ondan da daha güzel bir yer.
Ormana mı gideceğiz yoksa?
Hiç fena olmazdı ama orası da değil.
Neresi o zaman? Of, uzaya mı gideceğiz yoksa?
<laughs> Amma da yaptın Elif. Daha uzaya gidecek aracı icat etmedim. İcat edince söz ilk seni götüreceğim.
Tamam. Acaba Sümeyye abla nerede?
Bilmem.
Selamünaleyküm çocuklar.
Heh.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Yine bir yerlere gidiyorsunuz anlaşılan. Mim'in sesi kapıdan geliyordu.
Sesim ne zaman ayaklanmış da oraya gitmiş.
<laughs>
İlahi Mim, yani sesin çok yüksek çıkıyordu demek istedim.
<laughs> Biliyorum canım, şaka yaptım zaten.
Mim gideceğiz diyor ama nereye gideceğiz ben de bilmiyorum.
Nereye gidiyoruz Mim?
Söyleyeceğim ama ondan önce bir şey var.
Maceralı ve gizemli bir yer galiba. Söylemedin gitti Mim ya.
Hı hı.
Ballandırarak anlatmak zaten Mim'in işidir.
Ah, bir dakika. Küreyi getirmişsin.
Aa evet çocuklar, geçen hatırlarsanız bir programda kullanmıştık bu küreyi.
Evet.
Şimdi de kardeşim için eve götüreceğim bir ödevi varmış. Aliye'den ödünç aldım.
Hmm.
Hı hı.
Hadi ya, of Mim, nereye gideceksek söyle artık.
Biliyorsunuz, 3 gündür çok güzel yerler gezdik.
Hı hı.
Nereleri gezmiştik ya? Kabe'yi gezdik.
Hı.
Mescid-i Nebevi.
Bir de Çamlıca Camii.
Evet.
Kabe'ye mi gidiyoruz yine?
İnşallah oraya da gideriz.
İnşallah oraya yine gideriz çocuklar.
Heh. Ama akşam nineme gezdiğimiz yerleri anlatıyorum.
Eninen zaten gittik Kabe'ye.
Gitti. Evet, Kabe'ye gitti ama benden dinlemek çok hoşuna gidiyor.
Sen demek burada dinlediklerini evde de anlatıyorsun öyle mi?
Hı.
Ben de anlatıyorum.
Ya.
Ben anlatırken ninem başka bir mescit daha söyledi.
Neresiymiş ki orası?
Mescid-i Aksa.
Burası çok önemli bir mescitmiş. Yani Müslümanların 3. önemli mescidiymiş.
Evet.
Oraya mı gideceğiz yani?
Evet. Çok merak ediyorum, orası nasıl bir yer acaba?
Ama ben annemden izin almadım. Eve gidip izin alayım, geleyim hemen.
Dur. Önce halletmemiz gereken başka bir şey var. Sonra izin alırız.
Mimcim, oraya nasıl gideceksin? Orası uzakta, Filistin'de.
Ah! Ah! Hazır küreyi de getirdin ya.
Heh.
Sümeyye abla. Şimdi kürenin üzerinde bize yardımcı olabilirsin.
Yardımcı olurum tabii. Ne yapacağız?
Şöyle yapalım.
Ya ne yapacaksın ki küreyi?
Filistin neredeydi? Bir Filistin'i bir gösterir misin?
Tabii ki gösteririm çocuklar. Filistin burada. Şurada.
Hah, tamam, bir de Türkiye'yi gösterir misin?
Türkiye'de burada.
Aslında gördüğünüz gibi çok da uzak değilmiş.
Şöyle.
Bakayım neresiymiş? Akşama geri döner miyiz acaba Mim? Annemden ona göre izin alayım çünkü.
Döneriz galiba. Peki bizi sen götürür müsün Sümeyye abla?
Çocuklar, oraya öyle hemen gidemeyiz ki ama uzakta.
Otobüsle gitsek?
Olmaz.
Metrobüs?
O da olmaz.
Metro?
O da olmaz Elifciğim.
Peki tren?
Olmaz.
Uçakla gitsek?
Hayır çocuklar, oraya hemen öyle gidip gelemeyiz.
Ama ben orayı çok merak etmiştim.
Aslında ben de çok merak ettim ama gidemeyeceğiz anlaşılan. Of.
Evet çocuklar, çok merak ettiniz ama ne yapabiliriz ki?
Hadi eve gidelim Elif.
Evet, gidelim. Ben de çok sevinmiştim ama gidemedik işte.
Evet.
Çocuklar, biz Mescid-i Aksa'ya gidemiyoruz ama belki Mescid-i Aksa bize gelir.
Nasıl gelecek ki?
Nasıl gelecek?
Evet, geldi bile, işte burada bakın.
Aa!
Aa,
Kubbesi altından mı?
ne güzel parlıyor.
Çocuklar, kubbesi altından değil, o altın kaplama. Aynı zamanda orası Mescid-i Aksa değil. Orası Kubbetüs Sahra Camii.
Bu cami değil mi yani?
Şöyle ki Mescid-i Aksa aslında bu caminin de içinde bulunduğu özel alanın adıdır.
Yani bu cami çok mu özel bir yerde?
Evet, Rabbimiz Yüce Kur'an'da burası için çevresini mübarek kıldığımız yer diyor. Toprakları çok bereketli.
İlginç bir cami galiba burası.
<laughs> Çok özel bir cami. Çok özel bir alan burası. Çocuklar, hem biz Müslümanlar için hem de diğer kutsal dinler için çok özel bir yerdir Mescid-i Aksa.
Hikayesi var mı?
Tabii ki hemen anlatıyorum size hikayesini.
Tamam.
Dinleyin bakalım o zaman Mescid-i Aksa'nın hikayesini.
Tamam.
Çocuklar, çok çok eskiden Kudüs adında bir şehir varmış. Kudüs şehrinin toprakları bereketli mi bereketliymiş. İçinde tadına doyum olmaz üzüm bağları, portakallar, zeytinler yetişirmiş.
Oh oh.
Kudüs şehri çok özel bir yermiş. Peki neden bu kadar özelmiş biliyor musunuz?
Neden?
Neden?
Çünkü bu şehirden birçok peygamberin yolu geçmiş çocuklar.
Bu peygamberlerden biri de Hazreti Davut'muş.
Aa.
Hazreti Davut Aleyhisselam bu şehre bir mescit yaptırmak istemiş. Mescidi yapmak için gece gündüz karınca gibi çalışmış, çabalamış ama mescidi tamamlamaya ömrü yetmemiş.
Ya.
Ah.
Daha sonra bu mescidi oğlu Hazreti Süleyman Peygamber tamamlamış. Bu yüzden de bu mescide Süleyman Mabedi ismi verilmiş. Süleyman Peygamber'in pek çok ilginç yetenekleri varmış çocuklar. Süleyman Peygamber hayvanlarla konuşurmuş, rüzgara emirler verirmiş, hayvanların dertleriyle dertlenir, neşeleriyle neşelenirmiş.
Ah.
Ya.
Düşünsenize, hayvanların bütün söylediklerini anlayabiliyormuş.
Ne güzel bir özellikmiş ya.
Daha önce hiç hayvanları anlayan birini duymamıştım.
Ben de.
Çocuklar, Allah Süleyman Peygamber'e böyle güzel bir mucize nasip etmiş. Aradan uzun yıllar geçmiş. Dedik ya, bu mescit çok önemliymiş, çok özelmiş. Çok iyi bir kişi olan İmran'ın karısı hamileyken İmran şöyle dua etmiş.
Nasıl?
Bir çocuğum olursa onu Süleyman Mabedi'ne hizmet etsin diye vereceğim diye dua etmiş.
Aa.
Evet, o zamanlarda erkek çocuklarını Süleyman Mabedi'ne hizmet etsin diye gönderirlermiş çocuklar. Gel zaman git zaman bebek dünyaya gelmiş. Aa, bir de bakmışlar çocuk erkek değil kızmış.
Aa.
Peki biliyor musunuz bu doğan çocuk kimmiş?
Kimmiş kimmiş?
Kimmiş?
Hazreti İsa'nın annesi Hazreti Meryem'miş.
Aa.
Aa.
Evet. Çocuklar, daha sonra çocuğun ismini, bebeğin ismini Meryem koymuşlar. Annesi Allah'a söz verdiği için Meryem biraz büyüdükten sonra onu mescide hizmet etsin diye göndermiş. Allah da Meryem'in bu hizmetlerinden dolayı ona yazın kış meyveleri, kışın da yaz meyveleri ikram etmiş.
Ya.
Bol bol sulu sulu çeşit çeşit meyveler.
Vay be.
Bunları yedikçe Meryem'in içi ferahlıyormuş. Çocuklar için bu mescitte hizmet etmek çok keyifli ve eğlenceliymiş. Bütün çocuklar oraya gitmek istiyormuş, orada hizmet etmek istiyormuş.
Demek çocuklar da mescide gidip hizmet ediyorlardı.
Evet. Çocuklar yıllar yıllar sonra buraya Hazreti İdris'in de yolu düşmüş. Hazreti İdris bu mescitte çok güzel ilim öğrenmiş. O kadar çabuk, o kadar hızlı öğrenmiş ki herkese bu mescitte ilim öğrenmeyi tavsiye etmiş çocuklar.
Peki bir şey soracağım. Hazreti İdris peygamber miydi?
Bakalım. Evet, Hazreti İdris de bir peygamberdi.
Çok güzel bir hikayesi varmış bu mescidin.
Evet ya, ne güzel insanlar varmış orada.
Evet.
Evet çocuklar, Kabe'ye uzak olmasından dolayı bu mescide Mescid-i Aksa da denirmiş. Aksa uzak demektir. Kıblemiz Kabe olmadan önce ilk kıblemiz Mescid-i Aksa'ymış çocuklar, biliyor musunuz?
Ya.
Evet, Peygamber Efendimiz yeryüzünde ziyaret edilmesi gereken en önemli üçüncü mescit olarak da Mescid-i Aksa'yı söylemiş.
Ya ne güzel.
Evet, Rabbimiz inşallah oraya bizim de ziyaretimizi nasip eder.
İnşallah. 3 tane dedin ya, bir hatırlayalım hangisiydi? Kabe vardı.
Hangisi? Hı hı, Kabe.
Hı.
Elifciğim sen diğerini söyle. Mescidi?
Aa, Mescid-i Aksa.
Hayır, Nebevi.
Mescid-i Nebevi, Nebevi.
Evet, Mescid-i Nebevi ve üçüncüsü de Mescid-i Aksa.
Evet.
Evet çocuklar.
Bence de şey yapalım. Sümeyye abla, Süleyman Peygamber'in nasıl özellikleri ve yetenekleri varmış öyle acayip değil mi?
Evet, hayvanlarla konuşabiliyormuş, rüzgara emir veriyormuş.
Kuşlarla da konuşabiliyormuş.
Evet.
Evet, kuşlarla da sadece kuşlarla değil, bütün hayvanlarla konuşabiliyormuş.
Keşke ben de bütün hayvanlarla konuşabilseydim.
Ne güzel olurdu Elif, düşünsene.
Merhaba karınca kardeş, nasılsın?
İyiyim Elif abla, sen nasılsın?
<laughs> Teşekkür ederim, ben de iyiyim.
Nereye gidiyorsun böyle?
Mescid-i Aksa'ya gidiyorum.
Oo, Süleyman Peygamber'in şehrine.
Evet.
Benden de selam söyle o bereketli topraklara.
Aleykümselam.
Haha, ne güzel özellikmiş bu değil mi? Süleyman Peygamber'in özelliği.
Evet, aynen öyle.
<laughs> Ya Hazreti Meryem yazın portakal, kışın karpuz yiyormuş. Oh ya ne güzel değil mi?
Ben de Kudüs'te yaşasaydım Mescid-i Aksa'ya hizmet ederdim.
Ben de yardım ederdim sana, öyle değil mi?
Keşke.
Aynen. Aynen çocuklar ne kadar da güzel olurdu gerçekten.
Ya beni de götürmeyeyim, beni de götür lütfen.
Gidersem söz götüreceğim.
İnşallah gerçekte de gideriz ya.
İnşallah çocuklar bakarsınız bir turla hepimiz beraber gideriz.
Oh, inşallah. Yaşasın. En azından bir gün gideceğiz. Umut var.
Çocuklar, o vakit de hayli geç oldu. Ben kardeşimin küresini götüreyim de ödevini yapsın.
Bizi de eve bırakır mısın Sümeyye abla?
Bırakırım tabii çocuklar. Sevgili arkadaşlar, bir sonraki programda görüşene dek Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Bir elmanın yarısı bazen olur daha azı. Hiç üzülme bu az diye. Paylaşmak güzel hediye. Bir elmanın yarısı bazen olur daha azı. Hiç üzülme bu az diye. Paylaşmak güzel hediye. Paylaşırsan çoğalır, kalbe sevgi yayılır. Yüzler güler birlikte, kardeşiz biz el ele. Paylaşırsan çoğalır, kalbe sevgi yayılır. Yüzler güler Birlikte kardeşiz biz el ele. Bir küçücük oyuncak, sevgi dolu bir kucak. Hiç üzülme bu az diye, paylaşmak güzel hediye. Bir küçücük oyuncak, sevgi dolu bir kucak. Hiç üzülme bu az diye, paylaşmak güzel hediye. Paylaşırsan çoğalır, kalbi sevgi yayılır. Yüzler güler birlikte, kardeşiz biz el ele. Paylaşırsan çoğalır, kalbi sevgi yayılır. Yüzler güler birlikte, kardeşiz biz el ele.
Mini mini bir kuş konmuştu, pencereme konmuştu. Aa, Ali abla, merhaba, nasılsın?
İyiyim Ebabil, teşekkür ederim. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Sen nasılsın?
Şey, bakayım, ne yapıyorsun? Ali abla, yoksa sen ressam mı oldun?
Yok Ebabil, öyle uğraşıyorum işte. Bir arkadaşıma hediye tablo hazırlıyorum.
Ha. Ah, tablo ha?
Evet.
Bu bir cami mi Ali abla?
Evet Ebabil, ama burası çok çok özel ve önemli bir cami. Adı da Mescid-i Aksa. Sen hiç gitmedin mi buraya?
Ha. Yo, ben ilk defa duydum. Ama gerçekten de çok güzel bir camiymiş. Nerede bu cami Ali abla? Sapsarı da kubbesi var. Ne güzelmiş kubbesi.
Hmm. Evet Ebabil, bu kubbenin adı Kubbetüs Sahra.
Ha,
Mescid-i Aksa'yla yan yana burası.
gerçekten mi?
Evet Ebabil, Mescid-i Aksa da Kudüs şehrinde.
Hmm.
Bir de Mescid-i Aksa'yı peygamberler inşa etmiş, biliyor musun?
Aa, peygamberler mi yapmış bu camiyi?
Evet Ebabil. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İbadet için sadece şu üç mescide yolculuk yapılır. Mescid-i Haram yani Kabe, Mescid-i Nebevi ve Mescid-i Aksa.
Hmm.
Evet Ebabil, işte o yüzden bu üç mescitte yapılan ibadetlerin sevabı kat kattır. İşte ben de bunlardan birisi olan Mescid-i Aksa'nın tablosunu hazırlamak istedim arkadaşım için.
Eline sağlık Ali abla. Çok güzel olmuş. Beğenir tabii ki de. Çok güzel olmuş, çok güzel olmuş. Ali abla çok güzel yapmış, çok güzel ya. A a a a. A! Şey, Ali abla, burada bir şeyler var.
Efendim.
Ne bunlar?
Evet. Ebabil, bunlar seninle birlikte oynayacağımız oyunla ilgili.
Ha, gerçekten mi?
Hı hı.
Ha, oyun mu oynayacağız?
Evet.
Harika, yaşasın, tamam. Ne oynayacağız?
Ebabil bak şurada akvaryumlarımız var.
Akvaryum yaşasın.
Bunlar da balıklarımız.
Balık.
Balıklarımızı akvaryumlarımıza ulaştıracağız.
Balıkları akvaryumlara ulaştıracağız. Nasıl?
He. Ebabil bak burada yollar var. Bu işaretler, bu yollar bize yardımcı olacak. Hangi balığın hangi akvaryuma gitmesi gerektiği konusunda.
Ha, çok anlamadım ama oynarken anlarım galiba şimdi.
Hı hı. Anlarsın Ebabil. Şöyle yapalım mı? İstersen öncesinde duamızı bir edelim. Sonra da oyunumuza devam edelim.
Olur, edelim. Tamam, anlaştık.
Haydi çocuklar ellerimizi açalım ve duamızı edelim hep birlikte. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayır. Rabbim kolaylaştır, zorlaştırma. Rabbim hayırla tamamla. Amin.
Amin.
Evet Ebabil, şimdi şöyle yapacağız.
Evet. Tamam.
Mesela hangisinden başlayalım? En üstteki balıktan başlayalım mı?
Olur, başlayalım.
Bakalım üzerinde ne yazıyor? Önce ona bakacağız.
Bakayım. Bakayım mı?
Hı hı, oku bakalım Ebabil.
Tamam, okuyorum. Dur bir saniye. İ, I, C, iz.
Evet, iz, iz.
İz. İz.
Burada bir elif, altında esresi, i. Burada da sakin bir zel harfi. İkisini birleştirdiğimiz zaman iz.
İz.
Şimdi iz balığının ait olduğu akvaryumu bu yol bize gösterecek. İz balığı yola çıktı.
Tamam, çıksın.
Yüzüyor, yüzüyor, yüzüyor.
Aşağıya, aşağıya, aşağıya. Şimdi bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa. Tamam, yukarı, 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 yukarı.
Tamam, şimdi yukarı gitsin.
Yukarı geldik. Ha, bak burada da iz yazıyor.
Bakalım doğru mu?
Evet.
Evet, iz, iz. Demek ki bu balığımız bu akvaryuma aitmiş.
Evet.
Şöyle koyalım üzerine.
İz balığı evine gitti.
Evine gitti, mutlu oldu. Şimdi bakalım diğer balıklarımızla devam edelim Ebabil. İkincisi neymiş?
İkincisi de neymiş bakalım. Bunu sen söyle.
Ebabil, kaf harfiydi bu.
K,
Üzerinde üstün harekesi var. K.
K,
Yanında da sakin yani cezimli mim harfi M diye okunuyor. K ile birleştirince ikisini.
kem, kem, kem.
Evet, kem, kem. Şimdi bakalım kem balığı bu yoldan gidecekmiş.
Evet, şimdi yukarı gidecek, yukarı gidecek Ali abla, yukarı, yukarı.
Yukarı.
Şimdi bu tarafa dön, bu tarafa dön, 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 dön. Ha, tamam, devam et, devam et. Aa, aa, bakayım dur.
Aa, Ebabil, bir yanlışlık var.
Yanlışlık var galiba Ali abla. Evet, evet, baksana burada.
Burada ne yazıyor bakalım?
Burada mi, mi, min, min, min yazıyor, min yazıyor.
Min, min yazıyor. Buradaysa Kem yazıyor.
Ya yanlış balık oldu.
Bir yanlışlık var bu işte ama yollar karışmış.
Evet. Yollar karışmış. Tüh.
Neyse Ebabil o orada beklesin. Şimdi biz devam edelim bir sonraki balığımızla.
Tamam beklesin.
Bakalım sonra belki çözeriz olayı.
Tamam.
Bakalım ne yazıyor Ebabil?
Kaf harfi var.
Evet, üzerinde üstün harekesi K.
K, Gad, sat harfi.
Evet, Kad, dal harfi Ebabil.
Dal harfi. Evet, evet, dal harfi.
Kad, kad.
Gad, gad, gad balığı.
Bakalım kad balığı hangi yolu takip edecekmiş?
Tamam, oradan devam ediyor.
Doğru mu bakalım bunun gideceği?
Devam, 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 devam. Aşağı Ali abi, aşağı, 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 aşağı. Geldik, akvaryuma geldik.
Evet.
Bakalım.
Doğru mu Ebabil?
Evet, burada da kad.
Burada da kad yazıyor.
Evet, doğru.
Burada da kad yazıyor. Öyleyse balığımızı akvaryuma yerleştiriyoruz.
Tamam, yerleştirebiliriz.
Güle güle güzel balık. Bir tane kaldı ama sonra bakacağız yine Ebabil.
Harika oldu.
Bakalım bu mor balığımızda ne yazıyormuş?
Tamam, bakalım.
Mim harfi.
Mim harfi.
Esre harekesi gelmiş.
Mi, mi, min.
Mi, min.
Min.
Yanında da sakin nun var.
Evet.
Min, min.
Min, min.
Bakalım min balığı nereye gidecek?
Bakalım nereye gidiyor?
Şöyle gidiyor, yüzüyor, yüzüyor.
Yüzüyor, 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 yüzüyor.
Buraya geldi.
Geldi.
Ebabil bakalım mı?
Ha. Okuyalım.
Burada min mi yazıyor?
Orada mim yazmıyor.
Hayır. Burada da kaf harfi var.
Kaf harfi var.
Üstünde üstün harekesi.
Üstün var.
K.
Mi, mim harfi var.
Bir de mim harfi.
Kem yazıyor.
Kem.
Olmadı.
Bu da min.
Olmadı.
Yukarıda da eşleşmeyen bir balık olmuştu. İstersen onlara bir bakalım mı?
Bakalım.
Belki karışmış olabilirler Ebabil.
Tamam, anlaştık.
Bunu buraya götürelim. Bakalım doğru mu? Min.
Hı.
Min.
Min.
Demek ki bu balık buraya aitmiş. O zaman yolunu şaşırmış olabilir Ebabil.
Şaşkın balık, o da benim gibi.
İşte biz de yardımcı olduk onlara. Bakalım bu da doğru mu?
Bu.
Burada kem yazıyor.
Evet, o kem.
Burada da kem. O zaman bu balığımız da bu akvaryuma aitmiş.
Orada da kem. Evet.
Evet, hepsini akvaryumlarına ulaştırmış olduk Ebabil.
Ah, yaşasın. Hepsi evine sağ salim döndü Ali abla.
Yaşasın. Çok güzel. Ebabil şimdi ne yapalım biliyor musun?
Hı. Ne yapalım?
Başka bir oyuna geçelim.
Oyun mu? Oyuna geçelim.
Evet.
Hadi geçelim. Yeni oyun. Harika, yaşasın.
Evet. Haydi çocuklar, şimdi bir sonraki oyunumuz başlıyor. Ebabil sen hiç trene bindin mi?
Bir kere binecektim Ali abla. Çok hızlı gitti. Yakalayamadım.
Öyle mi?
Evet.
He, tamam. Ebabil bak şimdi burada bir trenimiz var. Bu oyunumuzda.
Aa! Bu sefer yakaladım.
<laughs> Ebabil bu kelime treni.
Kelime treni.
Evet, bak.
Harika. Çuf çuf.
Evet, nasıl oynayacağımızı anlatayım sana.
Tamam.
Elimde de bu kartlarda kelimeler yazıyor Ebabil. Şimdi bu kelimeleri okuyup vagonlarımıza yükleyeceğiz. Ama tabii tabii sen okuyacaksın zaten Ebabil.
Tamam, ben yükleyeyim, ben yükleyeyim, ben yükleyeyim mi? Tamam.
Birlikte oynayacağız.
Tamam.
Hangi karttaki hangi kelimenin hangi vagona ait olduğunu bulmaya çalışacağız.
Bulurum ben, bulurum ben. Benim adım Ebabil.
Aferin sana.
Bulurum, bulurum, bulurum. Evet.
Hadi o zaman ilk kelimemizle başlayalım. Bakalım burada ne yazıyormuş?
Tamam, ilk kelimemizle başlayalım. Başlayalım. Ha, Elif harfi var şimdi orada.
Ne yazıyor Ebabil? Hı hı.
Ne, nun var ama şey, N, T.
Yanında sakin nun. N, T. Evet.
N, T.
N, T. Çok güzel. Hangisinde N, T yazıyor Ebabil?
N, T, N, T, N, T hangi vagon acaba?
Hangi vagonda?
İşte bu son vagon.
Son vagon. Bakalım doğru mu? N, T, N, T. Evet.
Tamam, o binsin ona.
Hadi bakalım yükledik.
Tamam.
Çok güzel. Devam ediyoruz.
Devam edelim.
İkinci kelimemiz neymiş Ebabil bakalım.
Bakalım bakalım. Bakayım Ali abla. Şey, E
Şöyle. Yine E ile başlıyor.
ile başlıyor. N, N, Z, Z, peltek Z,
N. Yok, peltek değil, bu keskin olan Ebabil.
N, Z, L.
N, Z. Evet. N, Z, L.
N, Z, L.
Evet.
N, Z, L.
Hangisi acaba?
N, Z, L hangisi bakalım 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 bakalım. Şu şey ikinci vagon, evet.
Şu değil mi? Bakalım. N, Z, L. N, Z, L.
N, Z, L.
Evet. Bunu da buraya yüklüyoruz. İkinci vagonumuza.
İkinci vagonumuz doldu. Hadi kelimeler, trenimiz kalkıyor. Binmeyen kalmasın.
Hadi bakalım.
Hı.
Üçüncü kelimemiz hangisine binecek?
Bakalım şimdi şey mim harfi var.
Mim harfinin harekesi üstün M.
M, M, Mer, G, G,
Evet. R'yı kalın söyleyeceğiz Ebabil. Mer, mer,
Mer, G, M.
Y. Onu da mim ama mimin harekesi sakin. Mer, yem.
Meryem. Evet, Meryem, Meryem.
Evet, Meryem.
Tamam oldu.
Hangisinde Meryem yazıyor?
Meryem, Meryem, Meryem. Meryem bak bu şey sondan ikinci.
Şu değil mi Ebabil?
Evet, evet.
Evet, bunu da buraya yükledik.
Evet. Son iki yolcu. Hadi siz de binin. Trenimiz kalkacak. Hadi.
Hadi bakalım. <laughs> Evet, ne yazıyor Ebabil?
Yine E, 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 R, R, Sin harfi var.
Yine E ile başlıyor. R kalın, R,
S, R, S, L.
S, L, R, S, L, R, S, L.
R, S, L. R, S, L. Ha, R, S, L.
Hangisinde R, S, L? Bu mu? Bu mu?
O şey, o birinci vagon, birinci vagon.
Şu değil mi? Bir bakalım. R, S, L, R, S, L.
R, S, L.
Doğru. Bunu da buraya yapıştırıyoruz.
Evet, son yolcumuz da gelsin. Son yolcumuz da gelsin.
Bakalım son yolcumuz kimmiş?
Bakalım kimmiş? Şey Elif'le başlıyor.
Bu sefer harekesi esre, I, I.
İ, İl, iley, küm.
Evet.
İleyküm.
Aynen Ebabil. Bir de ben okuyayım. Elif, harekesi esre, I. Yanında lam harfi var. Üstün harekeli L.
Hı. E,
L'yi de Y'ye bağlıyoruz. Ley, iley, kü.
İley, iley, kü,
Kü ile de mimi bağlayacağız. Küm, ileykum.
küm, iley, ileyküm.
O da zaten burası.
O da evet, üçüncü vagon.
Evet.
Evet, harika.
Trenimiz.
Bütün kelimeler bindi. Ben de makinist olayım mı Ali abla?
Ol bakalım.
Tamam, bu treni ben götüreceğim.
O zaman kelimelerle birlikte yola çıkıyorsunuz değil mi Ebabil?
Tamam, evet, anlaştık.
Tamam, öyleyse ne yapalım? Arkadaşlarımıza veda edelim.
Ha, makinist olacaktım ben.
Tamam, ol.
Tamam, o zaman veda edelim, ben öyle makinistlik yapayım.
Olur, öyle yapalım.
Tamam, şarkı da söylerim ama.
Tamam Ebabil.
Tamam, anlaştık.
Evet çocuklar, bugünlük bizden bu kadar. Yarın yine aynı saatte görüşünceye dek Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Katılmaya hazır mısın? Hikaye ve masallara, çeşit çeşit oyunlarla öğrenip coşmaya, buluşmaya hazır mısın? Neşeli Dostlar Sokağı'nda buluşmaya hazır mısın? Neşeli Dostlar Sokağı'nda. Hadi gel tanışalım, bak kim bekliyor bizi. Elif ve Mim'in sohbeti.
Aa, o da kim?
Ebabil'in ta kendisi. Buluşmaya hazır mısın Neşeli Dostlar Sokağı'nda? Buluşmaya hazır mısın Neşeli Dostlar Sokağı'nda?
Neşeli Dostlar Sokağı'na hoş geldiniz. <laughs>